Mezun TV'den herkese merhabalar. Ben sunucunuz Dinçer Karaca. Yine her zaman olduğu gibi yanımda Mezun Grup CEO'su Ali Hantal'la beraber size Amerika'da ve yurt dışında yaşam hakkında bilgiler vermeye devam ediyoruz. Merhaba Ali, tekrar hoş geldin.
Merhaba Dinçer'cim.
Birçok video yaptık seninle. Amerika'ya geldik, gidiyoruz, hazırlandık, üniversite bulduk vesaire vesaire ve en sonunda yolculuk gününe geldik. Yolculuk günündeyiz. Ben şuradan başlamak istiyorum. Bavullarımızı yapıyoruz ve Amerika'ya gideceğiz artık. Ne yanımıza alabiliriz, ne almamamız gerekiyor? Önce buradan başlayalım.
Önemli bir konu. Çok kişi sıkıntı çekiyor burada.
Hı hı.
Birincisi hangi havayoluna gittiğine bağlı olarak kaç kiloluk, kaç tane bavul hakkı olduğunu herkesin bakması lazım.
Hı hı.
Bu bazı havayollarında ki Türk Hava Yolları'nda 2'dir mesela, 2 bavuldur.
Hı hı.
Bazıları bir bavul hakkı verir, 23 kilo, 50 pound.
Hı hı. Hı hı.
Amerika'ya gelenler bilmesi lazım artık bu pound'la hesaplanıyor.
Hı hı.
Ve daha önce konuşmuştuk. Uçağa bir tane ufak bavul, bir tane de laptop çantası sokma hakları var.
Hı hı.
Dolayısıyla her halükarda ben kesinlikle bu haklarını kullanmalarını tavsiye ederim. Çünkü zaten çok şey getiriyor insanlar ve burada bavul yaparken faydalı oluyor.
Hı hı.
Eğer bavulla neler taşınabilire geçecek olursak özellikle sulu yiyeceklerin kesinlikle Amerika'ya getirilmemesi gerekiyor.
Hı hı.
Zaten gümrük formunda da bunu soracaklar veya ticari amaçla bir şeyi satmak amacıyla herhangi bir ürün veya herhangi bir yiyecek, herhangi bir şey getirmemeleri gerekiyor.
Hı hı.
Bu çok önemli.
Hı hı.
Yanlarında 10.000 dolardan fazla nakit getirmemeleri gerekiyor.
Hı hı.
Bunu da gümrük formunda soruyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Yani bavulunuzu hava yoluyla bir kesinlikle kontrol edin. Kaç tane hakkı var?
Hı hı.
Kaç dolar, kaç kilo ve kaç tane bavul hakkı olduğunu kontrol etmeliler. Yiyeceklerden uzak durmalılar.
Hı hı.
Çünkü gümrükte bunlar sorun çıkarabiliyor.
Peki geldik havalimanına, check-in'den geçtik. 2 tane bavulumuz vardı, ev bavulumuz vardı. Onları da hallettik. Yiyecek, içecek getirmemeye dikkat ettik Amerika'ya. Zaten burası Kerbela değil. Hemen hemen her şey var. Hatta şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Tabii yaşadığınız şehirle çok doğru orantılı ama hemen hemen büyük şehirlerin hepsinde Türk marketleri bile bulmanız mümkün ve orada hani alışkın olduğunuz gofretlerden tutun peynire kadar Türk markalarını da bulabiliyorsunuz. Hani bunu da belirtelim. Burada yaşayanlar olarak bunu söyleyebiliriz çok rahat bir şekilde.
Evet. Pek bir ihtiyaç yok yani aslında.
Pek bir ihtiyaç yok Türkiye'den bir şey getirmeye.
Kuru yemişten tutun her şeyi bulabiliyorsunuz kesinlikle yani.
Aynen öyle. Peki uçağa bindik, uçuyoruz artık. Uçaktayız. Uçak inmeden bize formlar veriliyordu.
Evet.
Şimdi o konuya geçelim. Şimdi nedir? Ne formudur bunlar?
Daha önce bilenler bunu iki tane form zannediyor olabilirler. O formlar bu sene kalktı bir tanesi.
Hı hı. Hı hı.
Eskiden I-94 beyaz ve biraz daha uzun olan bir formdu.
Hı hı. Hı hı.
Vardı. Artık I-94 yok.
Hı hı.
Ve bir de mavi gümrük formu var. Bu gümrük formu halen var.
Hı hı.
Zaten bu gümrük formunu bütün vatandaşlar da dolduruyor.
Hı hı.
Yani daha önce I-94'ü sadece vatandaş olmayanlar doldururdu ve bu önemli bir aslında karttı çünkü çıkarken kaybetmeden geri getirmek gerekiyordu.
Hı hı.
Yani eğer arkadaşlar I-94 hakkında bilginiz varsa artık böyle bir şeye ihtiyaç yok. Sadece uçakta mavi bir form doldurmaları gerekiyor.
Peki bu formda özellikle dikkat edilmesi gereken şeyler neler, yani neler var orada? Benim bildiğim kadarıyla isim, soyisim, pasaport numarası gibi zaten bilinen şeyler var. Uçuş numarasını soruyor orada. Ama altında işte yiyecekler ve içeceklerle ilgili bölüm var. Bir de parayla ilgili bir bölüm var.
Evet.
İstiyorsan buraya...
En önemlisi kalacağı yerin adresini soruyorlar.
Hı.
İnsanlar yanlarında kesinlikle adresi bulundurmalılar. Yani Amerika'ya uçuyorsanız ama gideceğiniz yerdeki otel olabilir bu, bir arkadaşınızın evi olabilir, okulun yurdu olabilir, otel olabilir ama adresinizi arkadaşlar formun üzerine yazmanız gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve Dinçer'cim, formun önemli sorduğun kısmı para kısmında yanlarında bulunan eğer ticari amaçla getirdikleri bir mal varsa bunu listelemelerini de istiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ben mesela burada ticari amaçlı bir şey getirmediğim zaman oraya 0 yazıyorum.
Hı hı.
Kendi eşyalarınızı yazmak zorunda değilsiniz. Orada karışıklık çıkıyor. Veya yanınıza ne kadar nakit var diye sorduklarında da o nakiti, yanınızda nakit 10 bin dolardan aşağısı yazmanıza gerek yok zaten.
Hı hı.
10 bin dolar üzerinde bir nakit varsa orada zaten yazıyor. Söylemeniz gerekiyor. Kesinlikle de 10 bin dolardan fazla olmasın. Yani burada seyircilerimize, izleyicilerimize eğer çok ciddi paraya ihtiyacınız olacaksa Amerika'da çok çeşitli şekillerde para gönderimi yapılabiliyor. Western Union gibi servislerden MoneyGram'a kadar olduğu gibi buraya geldiğinizde banka hesabı açıp bankanıza da para göndertebilirsiniz anneniz veya babanızdan.
Evet.
Dolayısıyla bence 10 bin dolardan fazla para getirmek mantıklı değil.
Evet, burada bankalarda üniversite öğrencisi olarak bankalarda çok rahat bir şekilde hesap açabiliyorsun ve Türkiye'deki bankadan yaklaşık 3 gün içerisinde geliyor.
Hesap açabiliyorum.
Normal hesabına, buradaki hesabına para gönderebiliyorsun.
Gönderebiliyorsun.
10.000 dolardan fazlası cidden dikkat çekiyor ve sorgu suale girebilirler ondan sonra.
Ya, o gümrükte sıkıntı yaratacaktır. Gerek yok 10 bin dolar getirmeye çünkü o dediğin gibi bir limit, belirlenmiş bir limit.
Evet. Hı hı.
Onun altında nakit para getirebilir ki ben ona da çok mantıklı bulmuyorum çok büyük parayı.
Hı hı.
Çünkü yani yolculuktasınız, uyuyorsunuz, connection'ı var. Yani o kadar büyük paraya taşımanın mantığı yok aslında.
Bir anlamı yok.
Buraya geldiğiniz zaman banka yoluyla veya dediğimiz gibi anında para transferleri yapan Western Union olabilir, MoneyGram gibi servisler olabilir.
Hı hı.
Para gönderebilirsiniz.
Peki uçak indi, elimizde form var. Hemen bir gümrük Kontuarına doğru gittik. Gümrük noktasına gittik. Gümrükten geçerken ne söylemeli, ne söylememiz, neye dikkat etmeliyiz? Daha doğrusu ne söylememiz derken neye dikkat etmeliyiz konuşurken?
Şimdi iki tane gümrükten geçiliyor biliyorsun. Bir tanesi pasaport ve vizenin, yani Amerika'ya giriş olan kısım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Orayı daha önce de konuşmuştuk. Burada çok önemli olan kesinlikle vize görüşmesinde ve amaçlarına uygun gerçekleri söylemeleri lazım.
Hı hı.
Vize görüşmelerinde söylediklerini söylemeleri lazım. Çünkü unutmayın, eğer burada gümrükten memur sizi isterse geri çevirebilir.
Hı hı.
Yani arkadaşlar, Amerika'ya vardık, uçaktan indik, gümrük kontrolüne gittik, biz artık Amerika'ya girdik diye düşünmeyin.
Evet.
Orada heyecanlanmayın da, heyecanlanacak da bir şey yok. Fakat sorulan sorulara doğru cevap verin. Heyecanlamadan cevap verin. Eğer okumaya gidiyorsanız ben okumaya geldim, okuduktan sonra da ülkeme döneceğim cevabını kesinlikle söyleyin. Ve
Peki yanlarına bir şey alması gerekiyor mu? Mesela o gümrük demeyeyim de ona, pasaporttan geçerken diyelim.
evet,
Pasaporttan geçerken bir çıktı olarak okuyacakları okulun herhangi bir formu, adresi ya da ne bileyim hani kendi ispatlayabilecekleri birkaç belgelerin yanında olması yararlı olabilir mi?
okulun I-20. I-20 olmak zorunda zaten ki I-20'si de
Hı hı. Hayır yani o pasaporttan geçerken bir çıktılarını alsınlar mı yanlarına?
Ya bence almalarında zarar yok. Okulun adresini bilmeleri, okulun nerede olduğunu bilmelerini, yani bilmeleri yeter.
Hı hı. Hı hı.
Ama bulunmasında zarar yok. I-20'si zaten bu işler için olduğu için I-20 üzerinde okulda var.
Yani bir I-20'nin çıktısını alıp, yani bir fotokopisini alıp ceplerine koymaları pasaporttan geçerken gayet yararlı olacaklardır.
Evet. Daha çok faydalı.
Ya da nerede kalacakları, otel mi, yurt mu, onun da adresini yerine yararlı olacaktır.
Aynen öyle.
Çünkü sorabilirler de sormayabilirler ama sordukları zaman buyurun, evet buyurun benim, hatta ve hatta şu bile güzel olur.
Aynen öyle. Bilmekte fayda var.
Eğer dönecekleri tarih belliyse ve o zamana bir uçak biletleri varsa onun bile rezervasyon formunu ya da varsa biletlenmişse biletin de çıktısını almak çok büyük fayda var.
Tabii bulunmasında fayda var. Çok.
Yani her şeyi doğru söylemek.
Özellikle
Evet.
turistik gezilerde bunun çok büyük önemi var. Ben geldim şu gün dönüyorum demekte fayda var dediğin gibi.
Aynen. Aynen öyle.
Ve Dinçer'cim, uçakta benim en büyük tavsiyem bizim Amerika'da yaşam kılavuzu uygulamamızı indirmeleri öğrencilerimizin.
Hı, bu çok önemli.
Hem iPhone hem Android'de mümkün indirmek. Eğer iPhone veya Android'iniz yoksa mezun.com'da şu anda aslında ekranda gördüğünüz yerde de mevcut. Amerika'da yaşam ve Amerika'da hayata uyum sağlamak için yapmanız gerekenler çok detaylı bir şekilde hem mezun.com'da mevcut hem de uygulama olarak ABD'de yaşam kılavuzu.
Hı hı. Uygulama olarak. Peki uygulama olarak nasıl arayacaklar? Yaşam kılavuzu. ABD'de.
ABD'de yaşam kılavuzu olarak arayabilirler.
Niye ABD'de?
Zaten Amerika'da Yerine ABD'de daha kısa olduğu için.
Kısa olduğu için anladım. Amerika Birleşik Devletleri gibi düşündüm ya. Niye iki tane D var diye düşünüyorum ben de.
ABD'de.
ABD'de yaşam kılavuzu diye ararsanız aplikasyonlara, uygulamalara ulaşırsınız. Ben çok önemli çünkü Amerika'ya ilk defa gelen, ki biz de ilk defa geldiğimizde direkt hani sudan çıkmış balık misali şöyle bir ben nereye geldim şimdi ne yapacağım oluyor ve o uygulama işte ne yapmanız gerektiğine dair bilgiler veriyor. Neye binmeniz, neden inmeniz ve nasıl yaşamanız gerektiğine dair ilk ipuçlarını veriyor. Peki, verdiğim bilgiler için çok teşekkürler. Güzel gidiyoruz. İlerleyen videolarımızda zaten daha da adım adım diğer süreçleri anlatıyor olacağız. Evet arkadaşlar, bize her zaman alttaki Twitter adreslerinden ya da mezun.tv üzerinden ulaşabilir, sorularınızı iletebilirsiniz. Biz sizin sorularınızı bekliyoruz. Sorularınıza göre yeni videolarımızı da sizlere ulaştırıyor olacağız. Bizden bugünlük bu kadar. Görüşünceye dek herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.